Gündem özel programımızın konuğu Saadet Partisi Genel Sekreteri ve aynı zamanda Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı Mesut Doğan'dı. Programda kendisiyle Türkiye gündemindeki konuları konuştuk.
Avrupa ülkelerine baktığımız zaman bizim esnafımız, bizim insanımız özellikle ekonomik olarak bu 15 ayda kendini devlete güvenerek, devlete sırtını yaslayarak kendini çok da güvende hissetmedi. Ve ciddi zorluklar yaşandı. İş yerini kapatanlar, intihar yaşayanlar, psikolojik sorun yaşayanlar. Bu anlamda umarım ki özellikle bu pandemi sürecinin yavaş yavaş atlatıldığı bu süreçte, bu normalleşme sürecinde tahmin ettiğimiz, korktuğumuz durumlarla karşılaşmayız. Bu anlamda biz Saadet Partisi olarak zaten ta başından bugüne kadar iktidarın özellikle bu süreci yürütürken, yönetirken özellikle ekonomik anlamda nasıl adım atması gerektiğine dair tekliflerde bulunduk, tavsiyelerde bulunduk. Ama görünen o ki iktidar ya pandemi sürecini, pandemi dönemini çok ciddiye almadı veya pandemi dönemine hiçbir hazırlığı yoktu. Biz bunu gördük, bunu yaşadık. Yani düşünün, sadece sembolik örnek olsun diye söylüyorum. Böyle bir süreçte insanımız devletten destek beklerken bizim devletimiz, yani onu şu anda temsil eden iktidar biz bize yeteriz kampanyası başlattı. İBAN numarası verdi. Yani milletin İBAN numarasını isteyip <laughs> destek vermesi gereken iktidar milletten para toplama cihetine girdi ki bu da ülkenin aslında ekonomik olarak ne kadar kötü durumda olduğunu gösteren çok ciddi bir fotoğraftı diye düşünüyorum. Ama inşallah önümüzdeki süreçte var olan bütün sorunları, bütün sıkıntıları ortadan kaldırabilecek altyapıya da sahip olduğumuza, inanca da sahip olduğumuza inanıyorum. O günleri inşallah hep beraber yaşarız.